Bunlardan tabiri caizse çok var. Nasıl şeytanın 72 tane ismi varsa, nasıl yeryüzünde habisi ervaha dediğimiz, yani yeryüzünün düzeni bozucu bir sürü varlık varsa, tabii ki bunun karşısında da Cenab-ı Allah'ın düzeninde Rahmani dediğimiz, Cenab-ı Allah'ın zahire ve batına geçmiş hizmet ehli mahlukatı, varlıkları, sırları vardır. O yüzden de bazı isimlere, yani aydınlanma gibi, Illuminati gibi tek bir yere nasip olursa takılmayacağız. Böyle çok entelektüel olacağız, çok aydın olacağız diye de akademik bazı terimlerde de boğulmayacağız. İnşallah Cenab-ı Allah'ın lütfettiği, aldığımız, araştırdığımız, yıllarda içinde olduğumuz bilgileri başarabilirsek ve kelimeler kifayet edebilirse, yani kelimelere Cenab-ı Mevla'nın şöyle kifayet edebilirsek, aklınıza kafanıza toplamaya çalışacağız. Neticede eğer bir şeyi yaşıyorsak Cenab-ı Allah onu ulaştıracaktır. Eğer karşımızda da onu alabilecek bir bellek ve irade varsa Cenab-ı Allah da onu nasip edecektir. Öncelikli olarak bizim sözü söylerken ki sözümüzün hay sıfatıyla ve Cenab-ı Mevla'nın kayyum sıfatıyla hayat bulması. Önce biz buna bakarız. Küçük bir kıssayla gireyim ki bugünkü sohbetimizin şeyi de anlaşılsın. Yani araya bazen rahmet tohumlarından serpmek lazım. Belki de oradaki cümleler veya kelimeler daha etkili olacaktır. Naçizane ben çocukluğumdan beri, biz çocukluğumuzdan beri İmam-ı Gazali'nin Hazretlerinin Kimya-i Saadet kitabında özellikle üstünde durduğu şu kıssaya çok önem veririz. O kıssada şöyledir. Hayatımızda düstur etmeye çalıştık. İnşallah elimizden geldiği kadar o düsturda, mizanda veya mikyasta gitmeye çalışıyoruz ki sözümüze Cenab-ı Allah hay sıfatını versin. Çünkü biz birer emanetçiyiz. Bizim gelişimiz bir kurye gibidir. Eğer hayırlı bir şey söylüyorsak biz mübarek bir zatın veya zatların kuryeliğini yapıyor demektir. Yoksa bize fazla bir şey yok. Onların kuryeliğini yapıyoruz demektir. Eğer öyle güzel insanların kuryeliğini yapıyorsak o zaman o postacılığın hakkını vermemiz lazım. Kıssaya gireyim. Zamanın bir tanesinde mecusilikten ateşe tapmak hastalığı olan o inanç sisteminden gelen 7-8 tane genç yeni İslamiyet'le teşrif etmişler ve bir gün mecusi çadırından geçerken şöyle söylüyorlar. Büyükleri, başlarında olan zat. Ya diyor, biz de yıllar evvel mecusiydik, ateşe tapıyorduk. Ama Cenab-ı Allah'a şükürler olsun, Cenab-ı Mevla bizi İslamiyet'le, dini mübinle teşrif ettirdi ve biz bu adamcağızların durumunda değiliz. Ama gelin diyor eski halimizden birer örnek alalım da durumumuza şükredelim, şu çadıra girelim. Peki arkadaşlarla birlikte çadıra giriyor. Çadıra girdikleri zaman bir de bakıyorlar ki ortada yanan bir ateş var. Bu ateşin etrafında dönen insanlar ve ateş sönmeye başladıkça birisi de geliyor sürekli odun atıyor. Tabii bizim başlardaki büyüğümüz dayanamıyor. Diyor ki arkadaşlarına, arkadaş dayanamıyorum. Bak içlerinde bir de çok da güzel Allah Teala'nın esmasından bolca lütfettiği bir genç var. Evet, Cenab-ı Mevla hepimize esmalarından bolca lütfetmiştir. Birimizde akıl bolca vardır. Birimizde basiret bolca vardır. Birimizde hattatlık bolca vardır. Birimizde nakkaşlık vardır. Birimizde ticaret vardır. Birimizde dış güzelliği vardır. Birimizde şu vardır, bu vardır. Bazısında çoğu vardır. <clears throat> Madenler gibiyizdir yani. İnsan toprak gibidir. Altını vardır, boru vardır, toryumu vardır. Biri azdır, biri çoktur. Madeninizi bulmanız lazım. Netice itibariyle diyor ki şu Allah'ın esmasını zahiren çok verdiği gence diyor İslamiyet'i temsil etmesi için tebliğde bulunacağım. Çünkü insanlar çok zahire bakıyorlar. Allah da onun esmasına güzelliği vermiş. Bu genç diyor bu simasıyla diyor çok güzel hizmet eder inşallah. Olur diyor ve gidiyor arkadaşlarından izin alıp ve yanına yanaşıyor. Merhaba arkadaş diyor. Seni diyor bir saattir izliyorum. Burada ateşe tapıyorsunuz. Biz de yıllar evvel burada ateşe tapardık. Fakat ne acıdır ki diyor, siz taptığınız diyor haşa Tanrı, Tanrı kelimesini kullanalım. Mitolojiktir, Allah kelimesini kullanmıyoruz, Rabbimize aittir. Zaten onun aslı da el-ah'tır. Hı sesidir. O saygı L'si ikinci L saygıdan dolayıdır. Bu isim, kullandığım isimlerde bile bir sürü sır var. Şimdi diyor ki Allah lafını kullanmayacağız, mitolojik olacak Tanrı lafını kullanacağız. Edebe riayet etmemiz lazım. Senin diyor şu Tanrı, taptığın Tanrı diyor nasıl bir Tanrı ki diyor, o sana muhtaç, sen ona muhtaç değilsin.
Yani ateş odun atmasanız diyor, taptığınız ateş canlanmayacak, harlanmayacak, güçlenmeyecek. Bu nasıl diyor Tanrı diyor. Siz ona muhtaç değilsiniz, o size muhtaç. Ama ben senin kainatın sahibi Allah'a davet ediyorum diyor. Her şeyin ona muhtaç olduğu. Alattan, mutgadan giriyor, bekliyor ki tamam diyor, maşallah çok da güzel erbabı sühansın, Osmanlı tabiriyle söz üstadısın, güzel de söylüyorsun. İlmen de girdin konuya. Beklerken olmuyor. Şöyle belden bir geriliyor, tokadı patlatıyor. Tabii şaşırıyor arkadaşları da, imamları, büyükleri tokat yiyor da müdahale etmek istiyorlar. Hayır diyor. Mekana giren biziz, rahatsızlık veren biziz. Bizim gibi Karadenizli değil yani. Taşıyor yani, tebliğin erdemini taşıyor. Biz çoğumuz tebliğin ne olduğunu bilmeyiz. Yaptığımız zaman ham sofu gibi adamı korkuturuz, kaçırırız. Tabii yerinde celal değildir de yerinde. Şimdi durum böyle olunca arkadaşlarım diyor ki hayır, tebliğimizi yaptık diyor. Artık edeple çıkacağız. Çünkü biz girdik mekana. Biz rahatsızlık verdik. Tokadı sigaya çekeceğiz diyor. Çekiyorlar, çıkıyorlar. Aradan yıllar geçiyor. Geleceğiz ilim gezi örgütleri. Burası daha önemli. Oradan